Merhaba arkadaşlar. Bugün Fethiye Kayaköy'deyiz. Kayaköy dedikleri şöyle taş evlerin olduğu yirmi üç mübadelesinde boşaltılmış olan bir Rum köyü. Bayağı büyük bir alan. Sonrasında Türkler buraya yerleştirilmişler ama yaşam tarzlarına uygun, alışık oldukları ev stili olmadığı için yaşayamamışlar. Şöyle at binmek için atla mı gezdiriyorlar acaba, onu da öğrenmem lazım. Atlar var. Binip gezdiriyorlar galiba. Hediyelik eşya dükkanları var. Çok güzel. Evet, özel at turları diyor. Aynen düşündüğüm gibi. Kısa ve uzun turlar varmış. Ve tur içinde cep telefonu fotoğraf çekimi diyor. Ne kadarmış turlar? Turlar ne kadar?
At turu herhalde.
Turlar iki yüz var, dört yüz var, bin iki yüz var.
Uzun tur, kısa tur değişiyor.
Evet.
Peki buraya, buralara insanlar gelip niye yerleşmemişler abicim ya?
Ya abi beğenmemişler adamlar.
Türklerin yaşam tarzına çok uygun olmadığı için evlere yerleşmemişler başka yere.
Allah Allah.
Yani değişim mübadelede yerleştirilmiş Rumlar gitmiş.
Bu kadar turizm yoğundu, yoğunmuş eskiden.
He.
E, dört masa, beş masa var buralarda. E, onlar da buraları beğenmemişler.
Evet, anladım.
Sa- delilik. Al sana devlet bedava ev veriyor. Al <laughs> bir sene dur, altı ay dur, git geri gel, git geri gel.
Böyle oturma, kafe alanları var. Çardakların altında.
O şekilde. Rica ederim, iyi günler.
on beş yirmi dakikalık patika yoldan yürünerek gidiliyor.
Afkule, evet.
Teşekkür ederiz. Ne kadar tatlı bu hediyelikler? İki, hep her biri mi? iki yüz lira. Şöyle bir yerden giriliyor. Bakalım bilet ne kadarmış. Böyle taş yollar var. Aşağı kilise dediği yer burası. Ah, mızıkacı çocuklarımız var. <laughs> E, giriş müze kartla olabiliyor. E, ve yüz T L. Burası aşağı kilise dediği yer.
Bu incir ağacı ne kadar bereketli, her yerden çıkıyor. İncir, zeytin. Böyle taş yollardan gidiliyor. on sekiz yaş altı ücretsiz. Müze kartı e, ücretsiz miydi anneciğim?
Ee, eğer müze kartınız varsa E-Devlet üzerinde, onlar kayıtlıysa onları Q R okutup geçiyorsun ama normal şartlarda yüz T L.
Evet. Ha, Q R kodu okutup geçiliyor. Yoksa yüz T L. üç euro da yabancıya.
Bilemiyorum.
Öyle gördüm orada bilet. Bize söyledi. İsterseniz on dakika on beş dakika gezip sıkılıp çıkabilirsiniz. İsterseniz iki saat gezebilirsiniz. Çünkü bayağı büyük bir alana yayılmış. Dağın eteklerinde böyle evlere dolu bir yer. Bir köy. Şu kubbeli olan yerde herhalde ki şapel var.
Videonun burasını ben aldım tabii, annem koyar mı bilemiyorum artık. Kilise antik kentin en yukarısında. Böyle aslında bakıldığında çok minnak bir alan. Kapısı böyle. İçeriye girelim. İçerisinde böyle hafif kubbemsi bir yapı var. İki tane penceresi var böyle. Şurada da bir tane penceresi var. Manzarası buradan Ölüdeniz'i görüyor. Çok güzel bir manzarası var. İçerisi şu an böyle. Dışarıda böyle küçük bir çukuru var. Çukur böyle. Şurada bir alan var. Böyle bir alan. Böyle bir alan var. Arka tarafı orman. Sizlere şu tarafı da göstereyim. Şu tarafı eee, antik kentin diğer evleri. Değişik bir şey. Aynı bu binadan şurada da var. Burada da bir tane aynısından var. Büyük ihtimalle o da bir kilise. Aşağıya doğru gene var. Şurası tekrar söylediğim gibi Ölüdeniz. Ve çok güzel mavi. Bu tarafta bir dağımız var. Öyle.
Uzun yıllardır boş olduğu nasıl belli. Sadece taş ev kısmı kalmış. Cam çerçeve, çatı, hiçbir şey yok. Evlerin bacaları duruyor.
Şahsen şurada yaşarım ya.
İncir ağaçları duruyor. Efendim. Burada yaşarım diyorsun. Nasıl yaşayacaksın? Cam çerçeve yok. Ha, tak. <laughs> Birisi restore edilmiş böyle bir. Herhalde restoran falan olarak kullanılacak. Karşıda kocaman ormanlık, dağlar. Sen hep dalgalan. Böyle vadiye konuşlanmış bir köy. Ve terk edilmiş bir köy şu an turizm amaçlı kullanılıyor. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kayaköy'ü gezdikten sonra çok güzel bir orman yolundan böyle geldik. Fethiye'ye doğru giderken Amintas kaya mezarları var. Bunlar Likyalılardan kalan mezarlar. Üçü bayağı tapınak şeklindeymiş. Diğerleri de küçük mezarlıklar. Bunlara gidebiliyor muyuz bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Şöyle biraz yaklaştırayım size. Karşısına çekeceğim. Aşağısı da Fethiye. Fethiye'nin her yeri tarih. Burayı böyle yoldan giderken çekiyoruz. Devam edebilirsin hayatım. Böyle dağın içerisine oymuşlar. Likyalılar mezarlık yapmışlar. Bildiğin dağa oymuşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve böyle tarih videoları seviyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.